Ben çok şey yaşadım. Çok şey tükettim. Kendimi de, hayatı da, her şeyi. İflah olmam ben. Kanımda bir mikropla yaşıyorum.
Nereden başlayacağımı bilmeden son buluyorsun her seferinde. Yerden kalk desen de ben de görülsem sayende bir kez gün yüzüne. Bırakıyorlar beni arkada, ben namert oluyorum onlara korku tadın. Bir de bilirim bunları düzeltirim derim, utancımlayım maalesef hep. Kandıramadın diye üzgünüz bugün, fark edebildiğimden ötürü. Keşke kulak versem be tanrına ve kullansan pasif içgüdünü. Kalbini dinle, bir mantıklı olan da bu zaten. Yeter onu kaybetme desem de tamam desem bu felsefem olur kefen, gel kurtar götümü. Tercihin olmayacaksa onur, ex aşkınla kıyasla sen beni. Sana yılbaşı bu, bana ömür sonu. Dinle arkadaşlara avun tabi. Hem biliyor musun ben sana olan aşkımdan ne güzelleri reddettim. Seni sevmemi sevmediysen de ben de bununla kızıp gülüp affettim. Özlemimin tarifleri pişmanlıklarımızla eşitti bugün. Affet diyemeyeceksek de beraberiz, anlıyorsun beni kayıp yönüm. Senden vazgeçsem senin aksine ben suratımı parçalar atıp gülüp arkasından ağlarım umudumla. Sen kaybettin beni, ben üzgünüm.